Yapmak durumunda kalıyoruz. Bunlar biraz önce belirttiğim gibi tabii hizmet içi diyelim eğitimler şeklinde, mesela bir ara bizim Emniyet Genel Müdürlüğü Emniyet Hekimleri Eğitim Günleri Kongresi yaptı. Biz bu şeye de katıldık. Onun, o konuda o tür bir eğitimde almış olduk ama genel olarak özel bir eğitim gerekmiyor. Emniyet Polikliniği, özellikle Kocaeli, gerçi bütün emniyet poliklinikler için bu geçerli ama Kocaeli Emniyet Polikliniğinde bizim ilk etapta bir poliklinik hizmetleri veriyoruz. E, bu hizmetlerimiz nedir? E, personel, yani önce kimlere hizmet veriyor dersek bizim teşkilat mensupları e, ve yakınlarına, yani bizim burada çalışan personelin eş ve çocuklarına baktığımız gibi burada ikamet edip de dışarıda memur olan e, personelin de eş, yani burada bulunan eşleri varsa ya da anne babasına, onların yani bakmakla yükümlü olduğu kişilere de bakıyoruz. Burada yaptığımız işlem şudur. Bize başvuran arka, yani personel veyahut da yakınlarını önce bunların kayıtları yapıyor. Yani defter, bizim poliklinik defterine kaydediyor. Ondan sonra bize başvuruyorlar. Biz bunlarla e, ilgili olarak e, muayenesini, teşhis ve tedavi, yani muayene ettikten sonra, teşhisini koyduktan sonra burada tedavi verecek durumdaysak onları biz tedavisini düzenleyip gönderiyoruz. Ee, bazen bu bizi aşabiliyor, ileri tetkik gerekebiliyor. O zaman da e, bu arkadaşları ileri bir e, teşhis e, imkanı olan hastanelere, üst e, sağlık kuruluşuna sevk ediyoruz. Biz poliklinikte e, e, küçük boyuttan da olsa bazı tetkikleri yapıyoruz bizim burada. Bu idrar tetkikleri olsun, parazit açısından veya da gayta ile ilgili tetkikler, e, açlık kan şekeri, kolesterol, e, romatizmal e, rahatsızlıkları tespit edecek faktörler. O tür e, küçük e, amaçlı tetkikleri biz burada yapıyoruz. Eğer bunlarla sonuç alamazsak bunları o zaman bir üst e, sağlık kuruluşuna sevk ediyoruz.